Merhaba arkadaşlar, ben RYD. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Exanstruf moduyla karşınızdayım. <laughs> Bu arada e efektler çok iyi bu arada.
Merhaba.
Bir saniye, köye gideceğiz.
Merhaba.
<laughs> Bir şey bana vursana bir.
Hadi bak.
A sana vurduğumda şey oluyor, e efekt çıkıyor.
Arkada zombi var.
Aha şey yana yana geliyor. Hayır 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 hayır, buraya gelme. Buraya gelme. Uzak dur benden. Aa, koyunlar falan da tuhaf aslında. Bir saniye, koyunlara vuracağım bir. Aa, farklı hareket ediyorlar. Muhtemelen. Aa, zırhlar var. Bayağı zırh var. Bir saniye.
Var mı?
Zırhlar giyin.
Varsa şey, hava yapayım.
Burada şey var. Eğer var onu alalım. Neyse bir odun kırım. Bu arada odun kırma efekti falan da çok farklı. Bir saniye. Şöyle kendime zırh, direkt tam zırh oldum ben.
Önce daha güzel oluyor.
Craft, aa crafting craftlayamadım bir saniye. Aa, bu arada elimde kovanın gözükmesine bakın. Elimde gelin kovanın gözükmesine baksanıza.
<laughs>
Bir dakika gidip arayayım.
Köylüler, aa köylüler hareket ediyor.
Gerçek hayatta
Baksan, baksanıza bak, koşuşa bak. Nasıl koşuyor. Yuska elindeki şeye baksana. Kovaya baksana.
Bu çok geçen girsin.
Gidip bir şey yapacağım. Su alacağım kendime bir. Aa çok iyi. Efektler çok iyi. Keşke şey yapmasaydım. Sadece kova yapmasaydım. Sen bir kırsana, ben bakayım nasıl kırdığını. Aa kırış, vuruş efektlerim falan gözüküyor. Çok iyi bunlarda. Zıplama efektlerim falan da var. Yan tarafta görebiliyorum. Zıplama efektlerim falan çok iyi. Bir aşağıya doğru ineyim. Aa düşüş efektlerim falan da var. Yemek yeme efektim nasıl acaba? Bir saniye, onları deneyeceğim. Aa elimdeki şeye baksanıza. Aa, gelin bir elimdeki şeye bakın. Size de atacağım. Bu arada envanterde gözükmüyor ama şeyler çok tatlı gözüküyor. Yusuf bir gelsene buraya.
Geldim.
Bak e- elimde havuca bak. Bir sana atacağım. Bak elimdeki havuca baksana. Bak. Yeme efektime bak. Sen de ye bir.
elmaya bak.
Çok tatlı gözüküyor yani. Aa elmaya baksana elinde. Elindeki elmaya bak.
Ye.
Aa fall damage attım sana. Çok çok güzel gözüküyor. Bu bu action strof'u biz şeye ekleyelim, sunuculara ekleyelim. Neyse gece oldu bu arada. Aa domuz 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 hiç görmedik. Aa koşuya bak. Domuzun koşuya bak. Meşale nasıl meşale? Bir gelsin.
Meşale aynen o.
Yo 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 meşale aynı değil. Elimi, eline al bir meşale. Çok iyi. Sen gittiysen biz bir T P atalım. Tamamdır, geldik Mansion'a arkadaşlar. Şimdi Mansion'da şey var.
Aşağıya bak, aşağıya bak.
Aa ben gelemedim daha.
Bak.
Bir dakika. Gelmeye çalışacağım.
Nasıl? Nasıl şey efektleri var mı bu? Aa, baltayı kaldırdı geliyor, dur. Baltayı kaldırdı. Aa, zombi, zombinin efektine bakmıştık zaten. Oo, oo. Baltayı kaldırdı geliyor var ya. Burada birisi var mı? Yok. Neyse. Burada hiç kimse yok başka. Galiba inşallah yoktur. Ah, baltalı adam var. Acaba nasıl geliyor üzerimize doğru? Onu çok merak. Balta çekip geliyor mu? Aa, balta, balta çekip koşuyor peşimizden. Yusuf koş. Adam baltayla geliyor. S- sıkıştık. Yukarıya doğru koş. Balkona gel. Oo, altta şey var. Ay, yine baltayla geliyor. Yine baltayla geliyor, öldürüyorlar beni. Ben. Hayır hayır hayır, köşede pusmuş ya böyle. Baksana kızgın bir şekilde geliyor. Allah. Koş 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 koş. Eline alıyor baltayı, koşuyor peşimden. Ben bundan nasıl kurtulacağım?
Burada, burada alabilir miyim?
Suya. Aa, Enderman. Aa, Creeper. Hayır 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 hayır. Beni öldürme. Beni öldürmeyin. Oy. Dönüp vurdular bir de. Merak et ediyorum ya, bir saniye. İntikamcı tarafından öldürüldü. Vuruş efektleri zaten iyi. Bir kazmayı falan kontrol edeceğim. Biriniz bana ışınlansın, kazma yapalım, tamam mı? Bir vuruş efektlerine falan bakalım.
Yani yine değişen bir şey yok.
Gel bir, bir buna buraya gel, bir şey yapalım. Bu, bakalım nasıl oluyor kazma.
Bakın. Aynen. Değişen bir şey yok.
Yok, kazma aynı da şey. Sen bir yeri kazsana. Aa, bir yeri kazdığında şey vuruş, bak baksana bana, aynısı oluyor mu bana da? Bak bir bana.
Buradan bakayım.
Sen bir kır, sen bir kır. Sen de bir kır. Koşunca falan çok iyi efektleri çıkıyor bu arada. Aa, çok iyi efektleri, çok iyi ya. Neyse ben bir şey yapacağım. Aa, köpek köpek köpek. Dur, nasılsın sen? Aa, baya bakıyor falan, oturuyor. Oturmuyor.
Yanma efektine bak, yanma efektine bak.
Aa, köpek zıplıyor. <laughs> Ya yazık yani, yanarak öldü. Köpek peşimizden koşuyor bu arada. Bir saniye. Suya, suya da bir atlayalım. Aa, yüzme efektine bakın. Yan tarafta yüzme efekti gözüküyor bu arada. Siz bir yüzsenize, ben bir bakacağım. Sen bir yüz. Aa, çok iyi. Altta bir mob falan var mı? İncelemediğimiz. Aa, şeyler. Şuna baksana. Aa, çok iyi. Kalamarlar nasıl? Kalamar diyor. Aa, balıklar. Balıklar artık şey, o tarafa bu tarafa böyle yüzüyor. Garip şekilde yüzüyorlar. Size Tamamdır. Bunları gördük artık. Neyse. Bu arada ex, bu modun şeyleri vardı ya. Biyomları falan vardı da muhtemelen bizim indirdiğimizde şey yok. Sadece hareketler falan efekti olarak gözüküyor. Bir de şey yaratıklar. Bir el sallasanıza, biriniz gelsin bir el, el sallasın efektlerden. Bir el sallasın. Aa, arkandan da şey geliyor. <laughs> Aa, etrafa etrafa saçılma. <laughs> El sallamanın yeri mi? Şurada şey, senin ruhun vardı bu arada. Ruh falan <laughs> kayboluyor. Neyse. Aa, meşale falan efekti de çok garip. Ağaç nasıl duruyor? Ağaç normal. Kütük falan normal işte bunlar. Yine geliyor bu arada peşimizden. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu Exaeon Struff'un bir deneyim yaşadık. İsterseniz bunu bir e, biz Survivor serimize ekleriz. Başka bir şey var mı diye kontrol ediyorum da galiba yok. Orada dağ var kocaman. Neyse, bu videoluk bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.